Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Klasik Arkeoloji öğrencileri olarak topluma hizmet uygulamaları dersimiz için farklı farklı projeler hazırlamaya giriştik. Arkeodendro, Arkeopati ve Arkeoliber gibi projelerin yanında bizim grubumuz bu kapsamda Herkes için Engelsiz Müze Turları başlığı altında bir projeye girişti. Bu ders ve proje başlığı altında da en azından bu videoları izleyenlere biraz dahi olsa kültür mirası bilincini aşılamayı ve bizim gözümüzden bu mirasların paha biçilmez değerini anlatmaya çalıştık. Malum pandeminin etkisiyle ülkemizin dört bir tarafına dağıldığımız için her birimiz kendi yaşadığı şehirlerdeki müzelerden bir arkeoloji müzesini tanıtmaya girişti. Ben de bu pandemi sürecinde memleketim olan Bursa'ya döndüğüm için Bursa Arkeoloji Müzesi'ni bu kapsamda ele almaya karar verdim. Belirtmeliyim ki bir Bursalı olarak şehrimi ne kadar sevsem dahi araştırma yaparken gözüme en çok çarpan konu ülkemizin genelinde de olan bilinçsizce yapılan kültür tahribinin şehrimizdeki durumunun çok vahim olmasıdır. Bursa, Kuzeybatı Anadolu'da ve Marmara Denizi'nin güneyinde yer almaktadır. Çağdaş Bursa, İznik Gölü ve Uluabat Gölü ile gölleri, Uludağ, Karacabey Longozu gibi yeşili, eski kaplıca ve Tümbüldek kaplıcaları gibi kaplıcaları doğal güzellikleriyle bilinir. Bir yandan da Ulu Cami, Tirilye, Cumalı Kızık, Gölyazı gibi eski yapıları ve de Karagöz Hacivat ile bilinir. Bursa'nın çevresindeki ilk yerleşimler M.Ö. 7000 yılın ortalarına, günümüzden 8500 yıl kadar öncesine gitmektedir. Bize bu tarihi Bursa il sınırları içerisinde yer alan Ilıpınar, Menteşe, Barçın ve Aktopraklık höyüklerinde yapılan arkeolojik kazılardan bilmekteyiz. Bu tarihte başlayan yerleşimler kesintili olarak devam etseler bile günümüze kadar gelmişlerdir. Tarihin seyri boyunca bu coğrafyada birçok farklı kültür yaşamış, burayı yuva bellemiş ve buraya bolca imza bırakmışlardır. Lakin ne yazık ki bu izler başta çağdaş insanlar olmak üzere burada bulunmuş diğer insanlar tarafından tahrip edilmiş ve de hala çağdaş insanlar tarafından bilinçsizce tahrip edilmeye devam etmektedir. Kültür Varlıkları ve Müze Genel Müdürlüğü'nün internet sitesine göre müze tanımı şu şekildedir. Toplumun hizmetinde olan ve onun gelişimi için çalışan, insanlığın somut ve somut olmayan kültürel mirası ile çevresinin tanıması ve sahiplenmesi amacıyla ilmi yöntemlerle açığa çıkaran, inceleyen, değerlendiren, koleksiyonlar oluşturan, koruyan, tanıtan, sürekli ve geçici olarak sergileyen, eğiten, kültürel, sanatsal zevkini ve dünya görüşünü geliştirmesinde etkili olan, kamuya açık, kâr amacı gütmeyen daima kuruluştur. Bursa Arkeoloji Müzesi'nin bu tanıma uyup uymadığı veya günümüzde sadece bu tanımın müzeler için yeterli olup olmadığı konusunda bir yargıya varmak size kalmış.
Gelin biz müzenin tarihine bakalım. Bursa Arkeolojik Müzesi ilk başlarda 1904 yılında Müze-i Hümayun bir uzantısı olarak Bursa Erkek Lisesi'nin bir bölümünde kurulup daha önce de Bursa Erkek Lisesi'nde toplanmış olan eserleri Bursa Müzesi adı altında sergilemeye başlamıştır. Kuruluşun 4 yıl sonra 1908 yılında ilk müze kataloğunun yayınlandığı ve kataloğun içerisinde eserler sadece Bursa'dan değil çevre illerden de toplanan eserlerin müzede sergilendiği anlaşılmıştır. 1920'de Bursa Yunanlar tarafından işgal edilmiş ve Bursa Erkek Lisesi bu işgal sırasında yağmalanmış. Bursa Müzesi'ndeki eserler Yunanistan'a kaçırılmak için işgal sürecinde Mudanya'ya götürülmüştür. 1922'de Bursa'nın işgalden kurtulması ile Mudanya'ya nakledilen Bursa Müzesi eserlerinin büyük bir kısmı kurtarılmıştır. Lakin eserler kurtarılmış olsa dahi bu kargaşa sırasında envanter numaraları çoğunlukla silindiği ve envanter bilgilerinin yetersizliği yüzünden nereden geldikleri az çok belli olan bazı eserlerin buluntu yerleri hakkında bilgi tamamen kaybolmuştur. 1930 yılında Bursa Müzesi ve eserleri Yeşil Medrese ismiyle bilinen günümüzde ise Türk İslam Eserleri Müzesi olarak da kullanılan binaya taşınmıştır. Bina zaman içerisinde artan eser sayısı ve çeşitliliği barındıramayacak bir konuma gelmiş, arkeolojik eserler için yeni bir bina inşa edilmeye başlamıştır. Bina inşa edilene kadar taş eserlerinin bir bölümü Muradiye Külliyesi'nin bahçesinde koruma altına alınmıştır. Reşat Oyal Kültür Parkı'nın içerisinde bulunan 1972 yılında ziyarete açılan yeni müze binası Bursa Arkeoloji Müzesi ismi altında günümüzde de kullanıma devam etmektedir. Bursa Arkeoloji Müzesi'nin günümüze kadar olan süreci bu şekilde ilerlemiştir. İçerisinde barındırdığı eserlere gelirsek, eserler oldukça geniş bir tarihi yelpazesine sahiptir. Bu tarihi yelpazesi milattan 15 milyon yıl öncesi Orta Miyosen dönemine kadar dayanan fosillerden başlayıp Bizans'ın son dönemlerine kadar devam etmektedir. Lakin belirtmeliyim ki bu müzede arkaik, klasik ve klasik sonrası eserler ağırlıklı olarak sergilenmektedir. Bu sebepten dolayı fosil meraklarını tatmin edecek bir müze konumunda değildir. Bu tarihi yelpazesi içindeki eserler ağırlıklı olarak Bursa ve çevresindeki kazı ve araştırmalardan gelirken, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelmiş olan farklı eserlere de ev sahipliği yapar. Müze bünyesinde sergilenen eserlerin 19. yüzyılın sonu ile 20. yüzyılın başlarından beri toplandığı ve az önce de değindiğim badireleri atlattığı için nereden geldiği bile bilinmeyen birçok esere sahiptir. Günümüzdeki modern müze eserlerinin 4 farklı ana salonda, ayrıca müzenin dışında bulunan açık ve yarı açık olarak nitelendirilebilecek sergi alanlarında sergilenmektedir. Değineceğim sıra ile salonların isimleri ve genel barındırıldığı eserler göz atacak olursak, Salon 1'de yakın doğu ağırlıklı eserler, Salon 2'de zamansal olarak sınırlanmış toprak, cam, metal eserler ve asma katta sergilenen sikkeler, taş eserler salonunda isminden de anlaşılacağı gibi taş heykeltıraşlık eserleri, Üçpınar Tümülüsü, Araba Bulutları salonunda Üçpınar Tümülüsü bulutları sergilenmektedir. Açık ve yarı açık sergi alanlarında ise heykeller, lahitler, steller, kabartmalar, taş mimari parçaları, sütunlar, sütun başlıkları gibi eserler yer almaktadır. Haydi buyurun, salonların ayrıntılarını ve içerideki dikkat çekici bazı eserlere geçelim. Salon 1. Planda 5 numaralı olarak belirtilen girişin sağ üzerinde Salon 1 yer almaktadır. Salon 1, birçok farklı dönem ve kültüre ait eser barındırmakta. Eserler kronolojik olarak sıralanmıştır. Bu sıra milattan 15 milyon yıl öncesine kadar giden fosillerle başlar ve milattan önce 550'lere kadar gelir. Bu salon içerisinde ağırlıklı olarak Anadolu ve Yakın Doğu eserleri sergilenmektedir. Salon 1, Eser 1. Bir klasik arkeoloji öğrencisi olarak bu salonda beni en çok cezbeden eser bu protogeometrik Oinochoe oldu. Protogeometrik dönem Yunan sanatında M.Ö. 1050-900 arasında tarihlenen vazolarda düzenlenen geometrik şekillerin yeni yeni kullanılmaya başladığı bir dönemdir. Oinochoe ise sürahi benzeri tek kulpa sahip seramik şeklidir ve kullanımı da aynı sürahi gibidir. Sürahiden farklı olarak Oinochoe'nin başlıca amacı şarap servisidir ve ismi de buradan gelmekte. Antik Yunanca oinos, şarap ve koe dökücü anlamına gelmekte. İki kelime birleşip oinochoe kelimesini oluşturmaktadır. Salon 1, Eserler 2. Değinmek istediğim bir sonraki eser grubu Frig Krallığı'ndan kalanlardır. Frigler M.Ö. 12. yüzyıl gibi Anadolu'ya gelmiş, M.Ö. 8. yüzyılda İç Anadolu'yu egemenliği altına almış bir halktır. Başkentleri Ankara'nın batısında Polatlı ilçe sınırları içerisinde önemli antik kent olan Gordion'dur. Bu isim altında 12 adet fibula dediğimiz elbiseleri tutturmada kullanılan çengelli iğne benzeri metal iğneler, 4 adet seramik kap ve 6 adet bronz bilezik sergilenmektedir. Salon 1, Eserler 3. Bu salonda değinmek istediğim son eserler, metal silahlar ve aletlerin bulunduğu bu vitrin. Vitrin içerisinde beyaz altlıklık üzerinde 5 adet balta başı, onun önünde bir mızrak başı ve son olarak bir kılıç yer alır. Burada sergilenen eserler gayet iyi kondisyondadır.
Salon 2. Planda 6 numaralı olarak belirtilen girişin sol üzerinde Salon 2 yer almaktadır. Toprak kaplar başta olmak üzere cam eserler, heykelcikler, kandiller ve de sikkeler bu salonda sergilenmektedir. Bu salonda eserler tarihsel olarak sıralı bir şekilde M.Ö. 650'de başlayan arkaik dönemde başlayıp milattan sonra 1453'te biten Bizans dönemiyle bitmektedir. Salon 2 Eser 1. Bu salonun ortasında duran ayrı bir stand üzerinde yer alan bu eser oldukça göze çarpmakta. Bizim destekli krater olarak adlandırdığımız bu kapta şarap ile su karıştırılarak servise hazırlanmaktaydı. Üzerinde ön tarafında bir savaş sahnesi ile arka tarafında 3 kişiden oluşan bir sahne yer alır. Yanında da külix dediğimiz antik bir şarap kadehi ile lekitos dediğimiz içinde kokulu yağlar, parfümlerin saklandığı küçük boyutlu, ince boyunlu bir kap yer alır. Salon 2, Eser 2. Bronz çocuk heykeli isminden de anlaşıldığı gibi bronzdan yapılmış. Göz çukurlarına da taşlarla göz yapılmıştır. Hafif öne eğilmiş kucağında köpek ile ayakta durmakta. Salon 2, Eser 3. Burada sergilenen eserler kandil olarak isimlendirdiğimiz yağ lambalarıdır. En basit şekliyle içleri farklı yavaş yanan yağlarla doldurulup içine fitil yerleştirilerek yakılan ışık kaynaklarıdır. Buradakiler gibi üstleri çok çeşitli motifler, kahramanlar, savaşlar gibi sahnelerle süslenebilirken çok farklı görünüşü olanlar da mevcuttur. Asma kat sikkeler. Planda 8 numaralı olarak gösterilen bu asma kat, sikkelerin sergilendiği uzun bir vitrine sahip. Sikke, yuvarlak bir şekle getirilmiş değerli madenlerden yapılmış eski bir para birimidir. Çoğu antik kent kendi sikkelerini yapar ve üzerlerine onları temsil eden semboller baskılar. Taş eser salonu. Planda 7 numaralı olarak belirtilen girişin sağ üzerinde taş eser salonu yer almaktadır. Taş eser salonu isminden de anlaşıldığı gibi taştan yapılan eserler barındırmakta. Fakat salon sadece taş eserlere sahip değil. Bir adet pişmiş toprak lahit, bir adet bronz heykel ve bronzdan bir büste barındırır. Salon heykeltıraşlık eserleri bakımından oldukça zengindir.
Taş Eser Salonu Eser 1. Bu salon içerisinde bulunan diğer eserlerden duvarlar ile ayrılan bu iki bronz eser çok dikkat çekicidir. Bu eserler Miletopolis Antik Kenti'nde 1975 yılında yapılan kurtarma kazılarından ele geçmiş ve Roma dönemine tarihlenmektedir. Bu ayrılmış odaya girince bronz Athena büstü bizi karşılamakta ve biraz arkasında bronz Apollon heykeli durmaktadır. Bronz Athena büstü başında miğferi, üzerinde zırhı ve zırhın üzerinde gorgon başı ile gayet ihtişamlı durmaktadır. Athena, klasik Yunan mitolojisindeki 12 Olimpos tanrısından biridir. Zeus'un kafasından doğmuş olan sevgili kızıdır. Aklın, bilgeliğin ve savaşın temsilcisi olan klasik Yunan tanrıçasıdır. Taş Eser Salonu, Eser 2. Bronz Apollon heykeli. Bronz Athena büstünün hemen arkasında bulunmaktadır. Boyu 120 santim civarı, pek uzun olmasa da elini beline atmış, rahatça ayakta duran, kafasını çevirip bir şeyler seyreder durumda, ifadesiz, katı ve gayet ihtişamlı bir şekilde durmaktadır. Apollon da Athena gibi klasik Yunan mitolojisindeki 12 Olimpos tanrısından biridir. Zeus'un oğlu, ışığın timsali, şifa ve kehanetin tanrısıdır. Taş Eser Salonu, Eser 3. Buradaki eser stel dediğimiz kabartmalı taştır. Stel mezar yerini belirtmek için kullanılan bir dikili taştır. Günümüzdeki mezar taşları gibi işlev görüp mezarlığın sahibi veya yaptırım durumunu belirten bir yazı barındırıyorken süslemek için kabartmalar, çizimler yapılıyor. Buradaki stelin özelliği ise bir Greko-Pers steli olmasıdır. Greko-Pers veya Anadolu Pers eserleri derken Perslerin M.Ö. 6. yüzyılın ortalarında Anadolu topraklarına gelip buraları işgal etmesi, Perslerin burada işgal ettikleri bölgelere valiler atamaları sonucu Pers kültürleri ile yerel kültürlerin harmanlanması sonucu oluşan eserlerden bahsedilir. Bu Greko-Pers stellerinin sayıca çok azı bilinmektedir ama steller dışında kabartma benzeri eserler keşfedilmiştir. Üç Pınar Tümülüsü Araba Bulutları Salonu. Planda 9 numaralı olarak belirtilen girişin sağındaki Üç Pınar Tümülüsü Araba Bulutları Salonu yer almaktadır. Yukarıda değindiğim Greko-Pers stili gibi Üç Pınar Tümülüsü Araba Bulutları Salonu bulutlarda Pers dönemine aittir. Salonun içerisinde Üç Pınar Tümülüsü'nün ve tümülüsünün içerisinde ele geçmiş at arabası kalıntıları yeniden canlandırılmış hali sergilenir. Ayrıca bu oda içerisinde tümülüs ile ilişkili 3 adet stel de yer almakta. Odanın girişinin hemen öncesi koridorda dağınık halde mozaikler yer alır. Açık ve yarı açık alanda sergilenen eserler. Müzenin etrafındaki alan eserleri sergilemek için kullanılmaktadır.
Müzenin ön tarafında üstü kapalı olduğu için yarı açık bir sergi görevi görüyorken, müzenin arkasında açıkta kalan alanda da üstü açık bir şekilde bir sürü taş eser sergilenmektedir. Hepsine veya bir kısmına bile değinmek çok zor olduğu için genel görüntüyü koymakla yetinmeye çalışacağım. Ama yine de müzenin girişinin sağ ve solunda bulunan Herakles ve Zeus heykellerine kısaca onların mitolojik geçmişine bir göz atarak konuyu uzatmak istemekteyim. Zeus heykeli önden bakılınca solda kalan girişinin sağındaki bir heykel başıdır. Zeus klasik Yunan mitolojisinde göklerin ve yıldırımların hükümdarı, 12 Olimpos tanrısının başı, tanrıların tanrısı, baba tanrıdır. Herakles heykeli önden bakılınca sağda kalan girişin solundaki heykel başıdır. Herakles, klasik Yunan mitolojisinin en büyük Yunan kahramanlarından biridir. Herakles'in öyküsü çok uzundur. Kısaca Herakles'in hikayesi, insanın doğayı karşısına alıp savaştığı, sonunda da yenerek tanrılaştığı bir hikayedir. Bursa Arkeoloji Müzesi'ndeki eserlerin en azından bir kısmını anlatmaya ve en azından biraz dahi olsa bizim gözümüzden göstermeye, burada bulunan eserlerin sadece az sayıda oldukları için değil, anlattıkları, anlatmakta oldukları ve daha da anlatacakları olduğu için bu kadar değerli olduğuna değinmek istedim. Belki klasik dönem diyerek bir tarih aralığını belirtiyor olabiliriz ama o eserler sadece o tarih aralığında ele geçirdiği için önemli değiller. O dönem yaşayan insanların günümüze bıraktıkları ile doğru ya da yanlış olduğuna bakmaksızın günümüzü şekillendirmiş olduğumuzu ve geçmişimize bakarak geleceğimizi şekillendirmek zorunda olduğumuz için önemliler.